Evet arkadaşlar, wither yapımını e, merak edenler varmış. Şimdi nasıl yapıldığını size göstereceğim. İlk önce ruh kumu alıyoruz. Bloklardan ruh kumu. Bu nereden çıktı ya? Sonra dekorasyonlardan wither skelet kafası. Onu da alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde önce diziyoruz ruh kumunu. Sonra kafa taslarını alıyoruz. Bir sola, bir sağa, ortaya koyduğumuz zaman wither oluşacaktır. Şimdi hemen oluşturalım. Evet. Oluşturduk. Bakalım. Şu anda canı yükseliyor. Evet. Bir patlama olacak birazdan. Evet, patladı. Bundan sonra aktif oluyor zaten. Etrafta nerede canavar, inek ne varsa kesiyor kendi başına, kendi halinde. Dur bakayım. O yanlış yazdık. Arkadaş. Oo. Böyle yukarıdan vurmayla olmuyor. Ben ne Evet. Bu bizi öldürecek. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Hop. Kendini kesti neyse. Bu arada isimlere çok takmayın. Silahlarındaki biraz değişik olabilir. Buraya gel. Bu arada canı indiği zaman yarıdan aşağıya kalkan oluşuyor bu şekilde. Ok işlemiyor kendisine. Evet, gitti. Bunu öldürdüğünüz zaman gelen şey göstereceğim hemen. Nerede o? Evet, yokmuş. Ne güzel. Nereye gitti acaba? Neyse işte. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.